Pilot. Selam.
Merhaba. Hoş geldin.
Ya ben bir şey konuşmak istiyordum seninle.
Buyur.
Ya böyle bir şey nasıl söylenir bilmiyorum. Ben bir yerde çalışıyordum. İşten çıkarıldım. Ekonomik sebeplerden. Senin de burada müdür olduğunu duydum. Öyle.
Tabii tabii. Benim <clears throat> evet, şimdi bir işim var. Sen müdüriyete gel. Tamam mı? Senin hangi pozisyonda neler yapabileceğini orada konuşalım, olur mu?
Tamam.
Tamam.
Pilot. Ne oluyor burada?
Hiç şey, Tuğçe Hanım geldi. İş istedi. Ben de iş veriyordum.
Evet. İş konuşuyorduk. Ha. Ben gideyim o zaman. Görüşürüz pilot.
Eyvallah.
Görüşürüz diyor bir de. Dün geceki o yangın
Hı.
bu kadın mıydı?
<laughs> Yok canım, ne alakası var? Yangındı işte. Yandı. <clears throat>
Neresi yandı? Göstersene bana.
Ha.
Ne duruyorsun? Göstersene bana neresi yandı hani?
Orası dedim ya işte. <laughs> Ufak tefek böyle ufak çapta bir yangındı işte, aman canım. Bitti gitti maşallah.
Şu ufak çapta yangını bana hemen göster.
Şeyde mutfakta.
Tamam hadi gidelim. Hadi. Hani? Neresi yandı?
Burası işte. Yani <clears throat> böyle ufak tefek ama sonuçta yangın alarmı çalmış, insanlar panik yapmış. Değil mi?
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
İşte buralar böyle yandı hep böyle.
Pilot, bir daha o kadını burada görmeyeceğim.
Siz işinize bakın siz.
Efendim, sabahleyin küçük bir olay oldu. Ocaktan alev sıçramış.
Ha. Çok iyi olmuş. Çok iyi olmuş. İşinize bakın ya.